Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Bir kahve falı açılımıyla. Bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Sizin çok yakın bir zamanda şöyle belirli bir vade içerisinde, yani bu bir gün sonra, 10 gün sonra olabilir veyahut saat olarak da olabilir. Bir çok güzel haber alacaksınız. Bir yolculuğun sonu olabilir. Hayırlı bir haberiniz var. Niteliğinde bu haberi duyuncası çok mutlu olacaksınız. Hatta bir kişinin gelişiyle alakalı sevineceksiniz arkadaşlar. Burada sizinle alakalı konuşan bir kişi var. Çevrenizde bulunan, tanıdığınız birisi bu. Bir bayan, orta yaşlarda, yani 30-40 yaşlarında bir bayan var. Bu kişi 3 kişiye bir maddi anlamda bir teklifte bulunmuş ve bu teklifi size danışmadan, yani sizin fikrinizi almadan yaptığı için biraz da siz tedirginsiniz. Yani o şekilde görüyorum. Başka bir bayanın bir çocukla alakalı bir sıkıntısı olduğunu görüyorum. O çocuğun sürekli böyle sizin yasakladığınız bazı şeyleri yapmakta bulunduğunu görüyorum. Veyahut siz olmasanız da çevrenizdeki kişilerden duyabilirsiniz. 17'li bir rakam var yanında. İsminde A harfi olan bir kişi bu. Bu çocukla alakalı sıkıntısı olan kişi. Üçlü vade içerisinde hayırlı bir haber alacaksınız. İsminde L ve S harfi bulunan iki kişi size bir takım gelişmeler söyleyecek. Sizin şu ana kadar merak ettiğiniz bazı konular hakkında çok güzel hayırlı gelişmeler olacak arkadaşlar. Burada hafif toplu, böyle minyon olan bir bayan görüyorum. Saçları böyle açık tonda. Bu bayan size böyle 15'li bir rakam çıkmış yanında. Bir fırsat sunabilir veyahut o kişinin yaptığı bir şeyin sizin için bir fırsata dönüştüğünü görüyorum.
Burada sizin evinizle alakalı veyahut yaşadığınız şehir olur, köy yerinde yaşıyorsanız, yani sizin yaşadığınız ortamda böyle kalabalık bir ortam görüyorum. Veyahut siz gidebilirsiniz öyle bir ortama, kalabalık bir ortama. Orada sizin tanışacağınız yeni iki insan var. Ve bu iki insan sizin eğer ki onlarla böyle bazı konuşmalar yapabilirseniz geleceğinizle alakalı, hele ki maddiyatınızla alakalı çok hayırlı kapılar açılacaktır. Maddi anlamda da bazı düzelmeler olacak günlük hayatınızda. Yani eğer çalışmıyorsanız fırsatınız açılabilir. Yani bazı fırsatlarınız olacak. Çalışıyorsanız da ikinci ek bir iş olaraktan bazı fırsatlar sunulabilir sizin için. Araçla alakalı sıkıntılar olduğunu görüyorum. Evinizde, ailenizle alakalı veyahut arkadaşla ortamında araçla alakalı sıkıntılar olabilir. Bunu gidereceksiniz çok yakın bir zamanda. Sizin böyle eksik kalan bir şeyiniz var. Sürekli o tarafınızı eksik hissediyorsunuz. Yani bir türlü böyle o boşluğu dolduracak şeyi bulamadığınızı düşünüyorsunuz. Halbuki sizin karşınızda bu kişi her zaman için isminde A harfi var. Her zaman için sizin yanınızda duran bir kişi. Siz yani o kişiyi göremediğinizi görüyorum. Yani göremediğinizi görüyorum derken yani tam olarak hislerini bilmiyorsunuz o kişinin. Çevrenizde olan bir kişi bu. İyi niyetli bir kişidir kendileri. Çok iyi de tanıdığınızı sanıyorum. Ama o gözle bakmıyorsunuz bu kişiye. Maalesef o yüzden göremiyorsunuz. Burada iki tane haberiniz var. Birisi çok mutlu edecek sizi. Bir kişiyle alakalı olacak. Diğeri de şu ana kadar emek sarf ettiğiniz veyahut aniden böyle gelişen bir olayın gerçekleştiğini göreceksiniz. Yani sizin için hayırlı gelişmeler olabilir. Belirli bir vade içerisinde olacak bu arkadaşlar.
Böyle iyi bir şey için toplanmış olan bazı insanlar görüyorum. Burada oynayan, zıplayan, yani çok iyi geçen bir zaman dilimi görüyorum. Çok yakın bir zaman içerisinde bu sıkıntılarınızı yavaş yavaş atacaksınız. Pozitif enerji bulunan ortamlarda bulunmanızı tercih ediyorum ve orada somurtmamanızı diliyorum. Yani içinizde fırtınalar esse de belli etmeyin çevrenize. Çünkü her zaman için pozitif enerjiye hepimizin ihtiyacı var. O yüzden negatiflikten kaçının derim. Çünkü üzerinize sürekli onu çekeceksiniz. Bir erkekle konuşmanız olacak arkadaşlar. İsminde A harfi var. Bir haber üzerine mutlu olacaksınız ama sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ediyorum bu kişiyi. Bir bayana da tepkisini gösterecektir ve sonucu hayırlı olacak diyorum. İsminde E harfi var bayanın. Evet arkadaşlar, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.